Herkese yeniden merhaba. Kripto paralarda yine kuvvetli fiyat değişimleriyle haftaya başladık. Bitcoin'in 111 bin dolar üzerine çıkması %2'lik yükselişiyle önde gelen kripto paralar arasında en iyi performansı göstermesini sağladı. CoinMarketCap'te de altcoin sezonu endeksinde Bitcoin sezonu olarak gözüküyor. Spot Bitcoin ve Ether ETF'lerine baktığımız zaman çıkışlar olsak da piyasada makro verilerde çok önemli gelişmeler var. Şimdi hepsine bakacağız. Siz de benim gibi bir kripto para yatırımcısıysanız videonun geri kalanını kaçırmayın ve abone olmayı unutmayın. Bu videonun sponsoru MEXC Borsası. MEXC Borsası'nın şu an Blue Chip yani Mavi Çip adında bir etkinliği var. Videoya başlamadan bunun ayrıntılarına bakmak istiyorum. 2 milyon dolarlık ödül havuzu ve Cybertruck kazanma şansı. iPhone da varmış ödül havuzu içerisinde. Aynı zamanda vadeli işlemlerde sıfır komisyon, %600'e varan kar oranları hepsi bu etkinlik içerisinde. Videonun altında bu etkinliğin linki var. Direkt katıla tıklayabilirsiniz. MEXC üyeliğiniz varsa direkt etkinliğe katılmış olacaksınız. Eğer üyeliğiniz yoksa katıl demekle zaten üyelik oluştur sayfasına gidip oradan üyelik de oluşturabilirsiniz. Onun da ekstra ödülleri var. Öncelikle kampanyanın süresi 14 Kasım'a kadar. Bitcoin, Ethereum, BNB ve Solana'da vadeli işlemlerde sıfır ücret var. Bu özellikle yüksek kaldıraçlı işlem yapanlar için çok önemli çünkü birçok borsa çok yüksek komisyon kesiyor. USDT stake'inde, yatırma işleminde %600'e kadar kar oranı varmış ama burada kısıtlı yer var. O yüzden ilk gelen alır. Benim en çok ilgimi çeken Super Spin Fest etkinliği. Bir tane çark olacak ve çarkı çevirip Tesla Cybertruck 300 bin dolarlık ödül havuzundan yararlanma gibi güzel hediyeler var. Geçtiğimiz videoda çok kritik bir noktada olduğumuzdan bahsetmiştim. Bitcoin'in ve Ethereum'un yükselişini aslında adım adım takip ettik. Şimdi size onları göstereyim. Ethereum grafiğine bakıyoruz şu an. Saatlik grafikte 3850 dolarların altına sarkmıştı. Fakat 3850 dolarların üstüne çıkmasıyla birlikte üst dirence gideceğini konuştuk. Aynı zamanda Bitcoin'de benzer formasyonda yine üst dirence kadar gelmişti. Şimdi buradan sonra tabii iki tane seçenek var. Eğer hızlı kırılım olursa ve dirençten kuvvet alabilirse yükselişin devamı gelir ya da dirençten reddiyerek alt desteğe doğru hareket eder. Fakat kırılımın geldiğini gördük. Yükseliş doğrulaması gelmesiyle birlikte zaten bu noktadan sonra 4000 dolar üzerine de hızla çıktı Ethereum. Yükseliş doğrulaması almış olduk. Bunları da adım adım hikaye şeklinde paylaştım. Aynı zamanda Bitcoin'in 108 bin dolar üzerine o dönem içerisinde çıkması da tabii Ethereum yükselişini tetikledi. Şimdi şu an bizi etkileyen gelişmelere bakmadan önce Bitcoin 110 bin doların üzerinde biliyorsunuz ki Ethereum'da da yine formasyona baktığımız zaman bir tur daha yükseliş oldu ama şimdi bakalım tekrar desteğe mi dönecek, dirence mi? O heyecanlı kısma birazdan geçeceğim. Şimdi öncelikle bu hızlı düşüşün arkasında Çin ve Amerika gerilimi olduğunu biliyoruz.
Çünkü enflasyonu etkileyecek, faizleri etkileyecek, kripto paralar gibi riskli varlıklara para girişini azaltacak diye yatırımcılar oldukça tedirgin. Fakat Çin ve Amerika arası durulmak üzere. Yine çeşitli söylemler oldu. Bunu Twitter'da yazdım. Onlara ayrıntılara bakabilirsiniz ama Trump'ın 2026 başında Çin'e davet edilmesi bir buz kırıcı olarak gündeme etki bıraktı ve bu da kripto para piyasasında da olumlu karşılandı diyebiliriz. Şimdi bir diğer önemli gelişme Trump'ın Hindistan'a mesajı. Hindistan'a diyor ki Rusya'dan petrol almayı bırakana kadar size de büyük gümrük vergileri uygulayacağız. Şimdi iki tane seçenek var. Eğer enerji maliyetleri artarsa enflasyonist baskı artacağı için yatırımcılar Bitcoin ve altın gibi varlıklara yönelebilir. Altına zaten yönelim malum, zirve üzerine zirve yapıyor. Fakat eğer faiz beklenenden farklı gelir, faiz indirimi gelmez, faiz arttırılırsa kripto için negatif olacağı da aşikar. Yine o yüzden enflasyon ve faiz beklentileri üzerine nasıl bir etki yapacağını takip edeceğiz. Fakat Bitcoin ETF'lerine baktığımız zaman da Spot Bitcoin ETF'lerinden bahsediyorum. Çok hızlı girişler olduğunu gördük gün içerisinde. Yani bugün Spot Bitcoin ETF işlemlerinde 2 milyar doları aşan girişler var. Bu da bu kadar güçlü bir açılışta kurumsal ilginin, yatırımcı ilgisinin ne kadar yüksek olduğunu ve volatilitenin yüksek olduğunu gösteriyor. Amerika'da hala shutdown devam ederken kapanma sonrası tekrar her şeyin normale dönmesiyle birlikte ki bu hafta, içinde bulunduğumuz hafta shutdown'un artık bitmesi bekleniyor. Bu da piyasalara rahatlama ve riskli varlıklar için daha pozitif bir yatırımcı beklentisini oluşturabilir. Totale baktığımız zaman aslında güzel. Çin ve Amerika arasında gerilimin azalması Hindistan ile de büyük ihtimalle aynı şekilde gerçekleşecektir. Kripto paralara olumlu yansıyacak. Şimdi beni en fazla endişelendiren bu. Uzun süredir elinde kripto para tutan ve büyük cüzdanları olan yatırımcıların satışları arttırdığını görüyoruz. Direnç bölgesi oluşturulmasının, bir direncin oluşmasının, şu kırmızı bölgeyi biliyoruz malum zaten. Birazdan geleceğiz. En önemli sebebi yüksek satış baskısı ve yüklü miktarda kripto para tutan yatırımcıların satışları. Bir diğer önemli olay da geçtiğimiz dönemde short işlemlerinin açıldığını ve bu işlemlerin piyasayı nasıl düşürdüğünü, bir panik ortamı oluşturduğunu söylemiştik. Daha önceki düşüşler öncesinde de short işlemi açan bir Bitcoin balinası tekrar short pozisyonu açtı. 10x kaldıraçla 76 milyon doların üzerinde bir işlem. Tek başına etki etmez diye düşünebiliriz ama piyasada oluşturacağı panik de şu aşamada piyasayı aşağıya çekmiş gibi duruyor. Yani daha kısa dönemli verilere baktığımız zaman yine negatif bir sinyal var. Biraz daha süreyi uzattığımız zaman haftanın devamına doğru aslında çok daha güzel bir piyasa var ama bugün biraz çalkantılı geçiyor. Bu satış baskılarından ötürü. Spot Bitcoin ETF'lerindeki girişler, ülkeler arası gerilimin azalması, shutdown sürecinin artık bitecek gibi olması ki geçtiğimiz shutdown sürecinin bitiminden sonra Bitcoin hızlı yükselmişti, hatırlayalım. 2018-2019 döneminde. Şimdi yine benzer bir şey yaşanabilir diye yatırımcı Fed'in faiz indirimleri de beklenirken aslında pozitif. Ama kısa dönemli Bu hızlı satış baskısının getirdiği bir düzeltme söz konusu. Şimdi Bitcoin ve Ether'e günlük 4 saatlik ve tabii saatlik grafiklerden bakalım. Önde gelen kripto paraları da göstermek istiyorum hızlıca. Şimdi aslında ben bu saatlik grafiği değiştireceğim. Bitcoin için özellikle destekten artık destekleyebiliriz, kuvvet alıp yükselişini gördük. Uzun süredir bunu takip ediyorduk ama artık biraz daha yükseliş trendini çizmemiz gerekecek. Bu arada hiç Cybertruck almayı da düşünmüyorum. Çok çirkin bir <laughs> araba bence. Ama eğer çekilişten vesaire kazanırsam tabii ki kullanırım. Bir bakarım nasılmış. Tesla'nın çok güzel arabaları var ama Cybertruck bir türlü gözüm alışmadı. Burada da görüyorum sokakta bazen ama bakalım yine desteğe dönecek mi? 108.500 dolarlar Bitcoin için kısa dönemli destek olacak. Ether'e baktığımız zaman da yine benzer bir grafiği çizebiliriz. Ama kısa dönemli baktığımız zaman Bitcoin'in yükseliş oranı bugün çok daha yüksek Ether'den. Daha Ether'de 3970 dolarların yaklaşık olarak aşılıp aşılmayacağını, o noktadaki satış baskısını görmemiz lazım. Buradan bir tekrar düşüş 3850 dolarları olabilir. Ama eğer Bitcoin'de de bir toparlanma olursa, ki Bitcoin'de aşağı desteğe inebilir. Yine kısa dönemli biraz endişeliyiz. 3850 dolar şu an Ether'in birinci destek seviyesi. Bir düşüş de olursa. Şimdi Bitcoin için de 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman bu artık çok uzun süredir takip ettiğimiz kırmızı bölge direnç olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi 111.500 dolarların üzerine çıkamamış tam bu noktada. Şimdi tekrar bu seviyeden kuvvet alıp yükseliş yapabilecek mi? Yükselişini 111.500 doların üzerine taşıyabilecek mi? Buna bakacağız. Bu kırmızı bölgede çok uzun süre kalacağını düşünmüyorum. Ya hızlı bir yukarı ya da aşağı tekrar desteklere hareket gelecektir. Bence buradan kuvvet alıp yine yükseliş trendini devam ettirebilir. Bir sonraki seviyede, artık belki bir sonraki videoda 117 binleri konuşabiliriz. Ki bu yükselişte Ether'i 4000 dolar ve üzerine getirir. Yine kısa dönemli düşüş trendi takip ediliyor olabilir ama bu her an değişebilir. Tekrar desteklerden kuvvet aldığını görebiliriz ki hani günlük grafiğe baktığımız zaman da Bitcoin'in 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine tekrar çıkması ve hızlı bir yükseliş yapması yükseliş beklentilerini de arttırıyor. Bence çarşamba günü daha güzel bir piyasadan sizlere yayın yapacağım. Son olarak Solana'ya da bakayım. Solana'nın 185 dolar seviyesinden kuvvet alması önemli. Yükseliş trendini takip ediyor. 195 ve 205 dolar seviyelerinde bir direnci olacak. Solana çok güzel performans gösteremedi tabii ama yine yükseliş trendini takip ediyor olması diğer altcoin'lere kıyasla biraz daha onu öne çıkarıyor. Takip ettiğimiz altcoin'ler arasında şu an haftanın başında belirgin düşüş gösteren bir altcoin yok açıkçası. Ama çoğu çok da parlak değil. Monero son dönemde güzel yükseldi.
Ve hızlı düşüşün ardından biraz toparladı. Günlük yükselenler listesinin biraz daha başlarında gördüm ama yine 227 dolar. Günlük video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. MEXC'ye de teşekkür ediyorum videonun sponsoru oldukları için. Bakalım çarşamba günü ve cuma günkü yayınlarda neler konuşacağız. Yine hem dünya gündemini kripto paralara ilgisinden dolayı takip edeceğiz. Hem de grafiklerden hem kısa dönemli hem de biraz daha uzun dönemli yolumuzu görmeye çalışacağız. Söylemeyi unuttum. Hala videonun içindeyseniz, eğer kapatmadıysanız görmüş olacaksınız. bitcoinkraliçesi.com'da 10 USDT, 10 dolar, 400 küsür liralık bir hediye var. Yapmanız gereken YouTube ve Twitter üzerinden, belki Instagram da olabilir, kodları bulmak. Bu kodları birleştirdikten sonra hemen bitcoinkraliçesi.com'dan cüzdanınıza çekmek. İlk gelen kazanır. Bakalım önce kim bulup cüzdanına çekecek hediyeyi. Bol şanslar. Hoşça kalın.